Öncelikle fuarımıza hoş geldiniz. Sizi ve firmayı tanıyabilir miyiz?
Ee, Uğurluoğlu Bitkisel Yağ Sanayi, Konya Akşehir'den geliyoruz. Akşehir bölgesinden ürünleri yetiştirip e, yağ haline dönüştürüyoruz ve piyasaya arz ediyoruz. Tıbbi aromatik yağ olarak kullanılmaktadır ve aynı zamanda gıda yağı olarak da kullanılmaktadır. Ee, bu meslek bize dededen toruna diye geldi. Biz de devam ettiriyoruz.
Efendim, bitkileri kendiniz yetiştiriyorsunuz.
Tabii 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 ki.
Tarlalarınız mı var?
Yok, çiftçilerimizi anlaşmalı yetiştiriyoruz. Alım garantisi veriyoruz. O şartlarda yetiştir alıyoruz. Türkiye'de olmayan bitkileri de yurt dışından yetiştiriyoruz. Hı?
Ee, mesela örnek verecek olursak şu an burada bir tatlı badem yağı görüyorum. Organik susam yağı görüyorum. Bunlar e,
Sertifikalıdır. Ee, yurt dışından alıyoruz bunu. Ham maddesini, imalatımızı fabrikamızda yapıyoruz. Bütün sertifikalar doğaldır bunların. Doğal yağlardır yani. Hı?
e, peki e, bunları aktarlarda da birçok marka e, görüyoruz biz. E, sizin yağlarınızın diğer yağlardan farkı nedir?
Kendi üretimimiz yüzde yüz doğaldır. Tabii kesinlikle. Tohumdan ne çıkıyorsa odur yani.
Peki e, bu yağların sahtelerine yönelik de uzmanlar çoğu zaman uyarılarda bulunuyor. Tüketici neye dikkat etmeli?
Hiçbir şeye dikkat edemez. Bilemezsiniz. Yani büyük bir denetim olmadığı sürece bu böyle gidiyor yani. Yıllardır böyle bu. Ama iyi bir denetim olursa zaten tüketicinin fiyattan da bilmesi lazım. Yani en azından yani iki firma arasında bir iki lira oynar.
Hı hı.
Böyle dağlar kadar bir fiyat oynamaz.
Anladım.
Ama çok e, tahsisli mallar var piyasada.
Evet. Peki e, mesela örnek verecek olursak şu an hani en çok satılan ürünlerden olduğu için ben bunu e, şöyle size vereyim size.
Çok en çok şöyle çörek otu ya.
Hı, evet, çörek otu yağı.
Çörek otu.
Mesela ortalama böyle bir e, iki yüz elli millik çörek otu yağının fiyatının ne olması gerekiyor?
Toptan kırk lira bizim fiyatımız. Piyasada da aşağı yukarı elli lira civarında falan olması lazım.
Perakendesinde elli lira olması gerekiyor.
Tabii ki tabii ki en az.
Yani elli liranın altındaki ürünlerde vatandaş şüphe etmeli.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum size. Böyle olması lazım.
E, peki e, TURAB'a ilk katılışınız mı?
İlk. İlk.
Nasıl buldunuz, gözlemleriniz neler?
Şu anda güzel. Bu geçen sene olacaktı herhalde. Pandemiden dolayı kapalıydı. Memnunum şu ana kadar. Müşterilerimiz de gayet güzel geliyorlar. İyi. Umduğumuzdan güzel çıktı yani.
Çok teşekkür ederim.